Günaydın.
Hele senin gelişine, oradan içeri süzülüşüne, içeri girip de bakışına, benim yüzüme gülüşüne kız. Günaydın ömrümün güzeli, hayatımın neşesi, başımın tacı, ruhumun ilacı günaydın.
Günaydın. Nasılsın?
İyiyim, daha iyi oldum.
Atkın bitti.
Ne diyorsun? Kız ne güzel haber. Hay. Of, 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 of şu güzelliğe bak, şu güzelliğe bak. Aha daranza. Mübarek atkı değil, sanat eseri.
Ay abartma canım, düz bir atkı yani sonuçta.
Düz bir atkı deme, düz bir atkı deme. Düz bir atkı mı? Bak bakayım. Şu ilmeklere bir yakın plan gir bakayım. İçlerindeki o sevgi bağlarını şöyle bir kurcala bakayım. İçinden ne çıkacak kız? Kız ben buna bir ömür takarım be.
Söz ama takacaksın, tamam mı?
Hadi canım. Hadi canım. Takacağım tabii kız, takacağım. Banyoda bile çıkarmayacağım.
<laughs> Tamam o zaman.
Ah, çok iyi oldu vallahi, donuyordum ha.
Ay dur ya, ben geç kalacağım. Ben gidiyorum, okula gidiyorum. Tamam mı Ergun? Sonra görüşürüz.
Aa dur dur. Dur bugün seni ben bırakacağım, içimden geldi dur.
Hayır ya, nereye bırakacaksın? Birileri görür. Hayır diyorum.
İçimden geldi, içimden geldi. Bugün ben bırakacağım.
Hayır ya, nereye bırakacaksın? Olmaz, birileri görür diyorum. Abim görür, babam görür. Ya bir gören olur diyorum ya. Hayır. Hayır bırakmayacaksın. Bir gören olur diyorum. Ergun hayır. Bir gören olur diyorum ya. Bir gören olur diyorum sürekli sana.
Aa delirdi herhalde ya. Bir gören olsa zaten, bir gören olsa, bir gören olsa kendimize geleceğiz vallahi. Keşke bir gören olsa. Bir gören olsun. Bir gören olsun yani.